Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an karşıdaki incir ağacı. Bugün Almanya'da biraz ceviz toplayalım dedik. Çok ceviz var farkındaysanız şöyle gördüğünüz zaman. Elle biraz uzun ağaç yaptım ama yetişme imkanı yok. Bagayı getirip bagayla sallayacağız ya da yani baga dediğimiz kepçe. Kepçenin burnunu yukarı uzatıp ondan sallayacağız. Bak bir ağaç da burada var. Bunun ikisini toplayacağız bakalım toplayabilirsek. Bir kısmını topladım. Biraz çantaya topladım. Yakınlardan aldım ama bagayı getirmemiz lazım. Bagayla salladığımı büyük ihtimal çoğu dökülür. Biraz topladım. Çok güzel ayva vardı burada. Ayva vermemiş arka tarafta. Videolarıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar, YouTube'uma yani. Burası Duisburg'da. Duisburg'da Merkez Cami, Büyük Cami'ye yakın olan bir yer burası. Karşıda da caminin şeyi gözüküyor bakın. Ucu minaresi gözüküyor. Bilen arkadaşlar bilir burayı. Bu bahçe bölgesini. Duisburg'un en büyük camisi bu gösterdiğim yer. Çok var ha. Bayağı var ama sallayıp dökmek lazım arkadaşlar. Bu iki ağacın ikisinde bayağı var. Şu karşıda gördüğünüz Yüce Bavu'da benim çalıştığım firma bürosu orası. Bakın şöyle yaklaştırayım. Firmanın bürosu orası.